Merhaba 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 arkadaşlar. Bugün Age of War 2 ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, ben bu oyunun hiç videosunu çekmemiştim. Fakat bu video bu oyunun ilk videosu olacak. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu oynamak istiyorum. Yani normalini oynamak istemiyorum. Çünkü yani normali yani biraz uzun sürebilir belki. Yani ben bir 7 dakika falan bence bu kısa sürer. O yüzden ben bununla oynamak istiyorum. Bu arada arkadaşlar, yani bu video belki bir tane falan olur, yani başka olmaz. Yani bundan başka video olmaz belki bu oyunda. Bakalım hemen giysin. Tamam, giydi dedik. Tamam. Şimdi bakalım. Mesela ben ilk olarak şunu açacağım. Ondan sonra mesela şunu yükselteyim. Şunu da aynen. Şunları yükselttik. Tamam. Şimdi şunlar gelsin. Bir tane şey var. Dinozora binmiş bir tane adam var. Tamam. Şimdi onları koydum. Şimdi biraz altın toplayalım. Ondan sonra tamam. Şimdi bir tane daha aldım ondan. Tamam. Şimdi biraz bekleyelim. Aynen. Tamam. Şimdi bunu da yükselt. Yine alayım bundan. Tamam. Şimdi bir şeyliğe bakayım. Ne var? Ne var burada? Mesela altın. Fazladan altın toplama var herhalde bu da. Mesela bunu yükseltebilirim az sonra. Evet, şimdi yükselteyim. Tamam. Bir dakika. Ne diyor? Bak suya bir şey koyayım. Ha, olmuyor. Tamam. Su altın alsın. Aynen, altın alsın. Tamam. Abi bak şimdi şey yok ediyoruz. Aynen. Bak şimdi valla bu biraz kısa da sürebilir diyecektim. Fakat şu an bayağı yok oldu ya. Aynen. Tamam, bir şey olmaz ya. Aynen, bir şey olmaz. Tamam. Şimdi biraz bekleyelim. Aynen. Hadi bakalım. Bakalım yok edebilecek miyiz diyeyim. Yani onların şeyini. Nesini bilmiyorum. <laughs> Yani ama tamam. Şimdi buna bastım. Tamam. Ha, bu olmuyor. Tamam. Şimdi oluyor. Ha, dolmuş aynen. Dolmuş şu an. Şeyler tamam. Tamam, çok iyi o zaman. Aynen, çok iyi. Tamam. Şimdi tamam, birisi öldü şimdi. Aynen. Tamam, şimdi bir tane koydum.
Ve daha bir tane daha şey var. Aynen. Birisi daha ölmüş. He, yok ya, birisi daha ölmemiş. İki kişi, iki bunların bir tanesi iki kişi kapıyor ve abi şey yok etmişiz onların yuvasını. Yani aklıma geldi yani yuva. <laughs> Aynen. Onların yuvasını yok ettik. Onların alanını ya da aynı alanını. Tamam, şimdi adam çıktı valla, adam çok tipsiz. <laughs> Tamam. Şimdi hadi bakalım yok edebilecek miyiz yoksa. Abi bu bayağı şey oldu aynen. Şunları yükselteyim. Aynen, şunları yükselttim. Tamam. Çok iyi. Şunları alayım. Aynen, şunları alayım şimdi. Tamam, çok iyi. Aynen, çok iyi. Çok iyi. Şimdi şu yıldırımı kullanacağım. Aynen. Adama çarpsın yıldırım. <laughs> Oo, adam öldü. Oo. Abi adam bayağı çabuk öldü. Aynen. Yani bana öyle geldi. Play again diyelim. Yani bir daha oynayalım bence. Çok kısa sürdü. Aynen, tamam. Şimdi yine aynı şeyi yapacağım. Al bunu. Ondan sonra şunları yükselteyim. Aynen, bir de şunu da yükselteyim. Aynen. Onunla az önce yaptığımdan farklı olarak altın şeyini yükselttim. Tamam, şimdi mesela şunu koyayım. Aynen, bunu koyayım. Tamam. Şimdi bu mesela 300 altınım olunca bunu yükselteceğim. Tamam. Şimdi yükselttim bunu. Tamam. Şimdi bunu yükselteyim az sonra. 300 altın olunca tamam, yükselttim. Şimdi bunu alayım. Aynen. Tamam. Şimdi yine bunu alayım. Tamam. Aynen, tamam. Şimdi bunları koyacağım. Valla çünkü atıcı bayağı işimize yarar. Yani çünkü yani mesela önde şey var. Şeyle yani ya diyemedim. <laughs> Ya tamam ya, bir şey olmaz, tamam. Evet, şimdi range'i yani şey atış şeyini yükselttim. Yani uzaklığı, aynen uzaklığını yükselttim. Tamam, şimdi biraz bekleyelim. Aynen aynen. Tamam. Allah! Abi! Hayır. Olamaz. Aynen, olamaz ya. Olamaz. Olamaz. Tamam ya. Bir şey olmaz bence aslında. <laughs> Olamaz dedim de. <laughs> Bir düşündüm şimdi. Tamam. Şimdi buraya bir tane şeyden koydum. Aynen. Yani alayım şeyi. Tamam. Bir tane dinozor binmiş adam var. Onu aldım. Tamam. Şimdi biraz bekleyelim. Şunu açmak istiyorum. Tamam. Şimdi onu da açtım. Çok iyi oldu bence. Bence de çok iyi oldu.
Tamam şimdi. Tamam şimdi şunları alsınlar, su altınları. Tamam aldılar. Şimdi su he dolmuş. Olmuyor tamam. O zaman şeyi mi koyayım, atıcı mı alayım? Yok ya biraz bekleyeyim bence. Bence biraz bekleyeyim. Tamam şimdi zaten şeye geçtim. Aynen. Yeni şeye geçtim. Tamam. Tamam aynen çok iyi. Çok iyi. Şimdi bunu yükseltmek istiyorum az sonra. Evet şimdi yükseltebileyim. Tamam. Çok iyi. Aynen çok iyi. Çok iyi. Tamam bir şey olmaz. Allah abisi yok ettik yine yuvasını. Yani yuvalarını yok ettik ve soğan tamam. Şimdi seyle koydum. Abi çok fazla hasar veriyor. Olamaz ya. Abi atıcılar öldü. Aynen ya. Soğan yıldırımı koyayım hemen ölsün ya. Ölüyor mu hemen? Az önce hemen öldü valla. Abi şimdi ya bir ke can azaldı. Aynen canı çok azaldı. Tamam. Kazanacağız ya, kazanacağız kazanacağız. Hadi sonra koyayım. Tamam kazandık ya, kazandık. Ya hadi ya. Tamam. Evet arkadaşlar bu video burada bitsin ve bay bay.